Kızım çok özür dilerim.
Annem ne diyorsun kızım?
Camlı belden çıktım yayan, dayan ey dizlerim dayan.
Hamileyim.
Kardeş atlı bacı yayan, nenni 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 bebek oy.
Ne diyorsun kızım sen? Sen o... Ay, İncim, annem bana, bana bak, olur mu öyle şey annem?
Nenni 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 nenni
Kızım doğru değil. Bunları nasıl yaparsın kızım?
Ne olursa olsun.
nenni nenni bebek oy.
Ne yaşarsak yaşayalım. Ben senin bir tanecik kızın olarak kalacağım, değil mi?
O ne demek ya? Tabii, tabii sen benim kızımsın ya.
Allah kimseyi evladıyla sınamasın.
Amin.
Kimseyi evladının utancını taşımak zorunda bırakmasın.
Bebek beni deleyledi, yaktı yıktı kül eyledi. Her kapıya kul eyledi.
Anne ben denedim.
Nenni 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 bebek oy.
Doktora gittim kürtaj için. Düşüreyim diye ilaç aldım ama onu da kustum.
Nenni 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 bebek oy.
İncim, bir adımla kaç kişi ölür kızım? Ha? Yapma annem.